Arkadaşlar merhabalar. Burası Aydın Didim. Marka Emlak Grup'tan ben Yüksel Duymaz. Değerli dostlar, değerli izleyiciler. Çarşıya yüz metre mesafede, denize bir buçuk kilometre mesafede uygun fiyatlı üç artı bir ayrı mutfak güzel bir dubleks tanıtmaya çalışacağım değerli arkadaşlar. Videomuzun sonuna kadar izlemenizi tavsiyede bulunuyorum. Manzarası süper, çok kullanışlı. Çarşı mevkide, ön cephe, asla önü kapanmaz üç artı bir dubleksimizi hep birlikte tanıyalım değerli arkadaşlar. Evet, binamızı dışarıdan gördük. Yaz kış oturabileceğiniz, yaşayabileceğimiz bir yer değerli arkadaşlar. Evet, sokağımız asfalt, altyapısı mevcut. Didim'in en güzel nezih mahallelerinden birisi burası değerli arkadaşlar. Evet. Apartmanımızı hep beraber giriyoruz. İskanı var. Krediye uygun. Tamamen ön cephe. Full deniz manzaralı. Önü asla kapanmayacak bir dubleksimiz değerli arkadaşlar. Evet. Apartman merdivenimiz kapalı. Görmüş olduğumuz gibi. Hep birlikte çıkıyoruz. Evet. Burası birinci kat. Bunlar bir artı bir, iki artı bir. Bunlar da satılık aynı zamanda. Apartmanımız sıfır. Krediye uygun. Sol tarafta iki artı bir dairemiz de var mevcut. Satılık. Apartmanda toplamda beş daire var değerli arkadaşlar. Satılık olan bir artı bir, iki artı bir, üç artı bir ayrı mutfak dubleks. Evet değerli takipçim. Burası dubleksimizin giriş katı. Uzun, büyük, geniş bir koridora sahip. Çelik kapıdan giriş yapıyoruz. Sağımızda üst katımıza çıkış. Dubleksler iki kat oluyor. Sağımızda banyo, tuvaletimiz, çamaşır makinesi yerimiz. Evet, gayet rahat ve kullanışlı. Alt ve üstlerde tuvaletimiz, banyomuz mevcut. İki banyo, tuvalet her katında değerli arkadaşlar. Tamamen ön cephe. Burası güzel bir yatak odası. Evet.
Burası da güzel bir yatak odası, oturma odası, ne yapmak isterseniz değerli arkadaşlar. Alçıpen tavanları yapılı. Evet, kredi uygun olduğunu söyledik. İskanı var. Denize bir buçuk kilometre. Çarşıya seksen yüz metre mesafede. üç artı bir full deniz manzaralı bir dubleksimiz değerli takipçim, değerli izleyicilerimiz. Güzel bir mahalle. Biz Marka Emlak Grup olarak yıllarca insanları çok çok ev sahibi yaptık. İnşallah sizlere de bu evi siziz sahip yaparım değerli arkadaşlar. Bizler Marka Emlak Grup olarak bu bölgenin yerlisiyiz. Bizlere tavsiye ettiğiniz süre içerisinde en doğru gayrimenkulü Marka Emlak Grup'tan temin edebilirsiniz. Bizim emlakçı olarak üç beş lira kesinlikle bir ihtiyacımız yok. Marka Emlak Grup güçlü bir firmadır. Ekonomisi de büyük bir firmadır. Bizlere tavsiyede bulunun. Her türlü mütevazılığı, en doğru hizmeti Marka Emlak Grup'tan rahatlıkla alabildiğinize dair referans daire gayrimenkul alan arkadaşlarımızdan referans alabilirsiniz. Evet, burası iki teraslı. Bu birinci terasımız değerli arkadaşlar. Burası da güzel bir salon. İster mutfak ayrı, pardon düzelteyim. İsterseniz oturma odası yapabilirsiniz, salon yapabilirsiniz. Ayrı mutfak olduğunu söyledim değerli arkadaşlar. Burası hol. Alt kattan üst kata çıkıyoruz. Solda bir odamız. Yine ikinci bir solda yine bir odamız. Karşımızda yine bir odamız. Sağımızda banyo, tuvalet değerli arkadaşlar. Evet. Solda büyük bir salonumuz var. Metrekaremiz olarak kullanılma olarak iki yüz metrekare takamül olan bir dubleksimiz. üç artı bir ayrı mutfak. Fiyatı bir milyon sekiz yüz elli bin T L arkadaşlar. Pazarlığımız mevcut. Evet, fiyatı çarşı bölgede deniz manzaralı bir milyon sekiz yüz elli bin T L. Müteahhitin bana söylemiş olduğu rakam. Evet. Gerçekten kullanışlı. Fiyatı pahalı mı? Asla değil. Ege'nin en ucuz yazlık bölgelerinde daire fiyatları kesinlikle Didim'dedir. Burada müteahhit sayısı çok fazla olduğu için arkadaşlar az kazancı kanaat ediyor. Evet, bu fiyatlar size yüksek gelebilir. Ama ucuz olan yer yok değerli arkadaşlar.
Olsa gidip çekim yapacağım. İnancınız olsun yok. Fiyatlar sürekli artmakta. Maalesef ülkede devalüasyon var. Evet, burası ayrı mutfak olarak tanıdık. Doğalgaz boruları döşenmiş. Bazı yorumlarda eksik bir şey söylediysem, kaçırdıysam siz telefonla WhatsApp üzerinden bizler arayıp bilgi alabilirsiniz. Bizlerin Marka Emlak grubu olarak mütevazı bir firmayız. Gece gündüz telefon veya WhatsApp üzerinden bizlere ulaşabilirsiniz. Bizlerde onur, gurur, kibir olmadığı gibi hizmet için bir numarada en önde hizmet yapmaya devam ediyoruz. Ve biz hizmet yapmaya mütevazı bir firmayız değerli arkadaşlar. Bunu samimiyetimle söyleyeyim. Benim vallahi üç beş lira para ihtiyacım yok. Benim şükürler olsun her şeyim fazlasıyla var. Marka Emlak grubu olarak ve arkadaşlarım dahil olmak üzere bizlere ulaşın. En doğru adresten bir artı bir, iki artı bir, üç artı bir dubleks villa ne istiyorsanız arsa, arazi bölgenin yerli firması olarak bizleri temin edebilirsiniz. Değerli dostlar, beni izleyen arkadaşlarıma sonsuz teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Kanalımızı lütfen abone olun.